O video fikri dükkanın önünde öyle boş boş otururken, ilerleye falan bakarken aklıma geldi. Böyle bir video hiç Eskişehir'de yapılmamış bir videoydu. Ben de bunu hani arkadaşımla beraber uygulamaya geçtik ve viral oldu hiç beklenmedik bir şekilde. O şekilde yani. Arkadaşıma söylediğimde abi olur mu hiç öyle bir şey falan filan dedi. Ama baktık oldu <laughs> yani. Gelen yorumlar e, güzel olmuş dediler. Ondan sonra hiç kimsenin yapmadığı bir şey yaptınız dediler. Ve izlendi de güzel oldu yani. Başka videolarımız var tabii ki. Sazova Parkı'nda Eskişehir'in hani böyle çok turistik olan yerlerinde videolar çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda yapacağız inşallah.
Gayet iyi bir deneyimdi. Hiç yapmadığım bir deneyimdi. Berberimle birlikte gayet iyi olduğunu düşünüyorum ya. Herkes çok şaşırdı ilk başta. Böyle şey mi olur gibisinden. Aynı tepkiler de aynı şekilde geldi. Yani denenmesi lazım bir şey yani. Berberimle yaparız bir şeyler. <laughs> Gerçekten böyle bir yerde tıraş olmak çok iyi.